Arkadaşlar iyi günler. Bugün e, pistonları kurcalarken eski pistonları e, erimiş, sarmış, delinmiş pistonlar geçti elime ve bunlar hakkında kısa bir bilgilendirme videosu sunayım dedim. Sizlerin de bilginiz olsun istedim. Arkadaşlar enjektör işemiş diyorlar. Enjektör işeyince işte pistonu delmiş, pistonu eritmiş diyorlar arkadaşlar. E, enjektör işeyince genelde piston erir arkadaşlar. Enjektör, bu görmüş olduğunuz enjektör pistonun tepesine buradan mazot püskürtür arkadaşlar. Belli bir açıyla bunun ucunda e, kimisinde dört tane, kimisinde beş tane, altı tane ince delik olur ve atomize halde mazotu pistonun tepesine püskürtür arkadaşlar. E, enjektör sıkıştığı zaman, memesi kilitlediği zaman arkadaşlar e, mazot bu deliklerden bu deliklerden işemeye başlar. Yani e, şırınga iğnesinden akar gibi bu deliklerden mazot pistonun tepesine akmaya başlar. Bu şekilde aktığı zaman da arkadaşlar aynı oksijenle pistonun tepesine alev tutmuş gibi bir aşırı ısınmaya maruz kalır ve pistonun tepesi erir arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu piston enjektör işemiş ve pistonu eritmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pistonun kafası erimiş. Normalde şu şekilde olması gereken pistonumuz gördüğünüz gibi erimiş ve erimeye başlamış arkadaşlar. Bu eridiği zaman e, motorun sesi değişir, sekmanlar sıkışır ve daha ileriye giderse mesela bunda da arkadaşlar e, pistona tepesine enjektör işemiş. E, bundaki olay e, erimeye başlamış ve artık pistonun üst tarafından pistonu gömleğe yapıştırmış, yani sarmaya başlamış. Aynı zamanda piston eridikten sonra alüminyum akıp yanlara sıvandığı zaman piston çalıştığı kabın içine sıkışır kalır ve araç istop eder arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bu pistonun tepesi e, alt etek kısmına göre bu alt etek kısmına göre biraz daha e, ölçüsü, üst kısmın ölçüsü yüzde beş falan küçük olur arkadaşlar. Yani ısınmaya, aleve bura çok maruz kaldığı için alt etek kısmından e, pistonun üst kısmı, üst kafa kısmının ölçüsü birazcık daha küçük olur. yüzde beş, yüzde altı, yedi burası ufak olur. Piston ölçülürken arkadaşlar her zaman etekten ölçülür. Piston ölçüsü etekten etekten alınır arkadaşlar. Piston ölçülürken etek ölçülür. E, kafadan ölçüm yapılmaz arkadaşlar. E, işte diyeceğim gibi bunda da enjektör işemiş ve enjektör işeyince gördüğünüz gibi pistonu eritmeye başlamış. Eritince de e, piston gövdeye şeye sıvanmış arkadaşlar, gömleğe ve piston sarma olayı da gerçekleşmiş bunda. Ee, arkadaşlar bir de e, hararetten dolayı pistonun sarması var. E, gördüğünüz gibi bunda da e, piston motor aşırı ısıya maruz kaldığı için piston gömleğe sarmış arkadaşlar. Yani piston e, araba susuz olduğu zaman veya hararet yaptığı zaman, termostat açmacı herhangi bir şekilde hararet yaptığı zaman e, pistonun tepesinde alev olduğu için e, alev olduğu için arkadaşlar e, aşırı bir ısınma gerçekleşiyor pistonda ve piston haddinden fazla genleşmeye maruz kalıyor. Genleşmeye maruz kaldığı zaman da piston gömleğe yapışıp kalıyor arkadaşlar. Yani bunda da piston sarma dediğimiz olay gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani bunda e, enjektör işeme diye bir olay gerçekleşmemiş. Bu pistonumuz hararete maruz kalmış bir piston arkadaşlar. E, bu pistonun pistonun bu tarafa eksenlenme, yani piston çalışırken bu pimden dolayı bu pimden e, şu şekilde çalışır arkadaşlar piston motorun içinde. Yani bu şekilde e, e, eksenleme yapar ve e, görmüş olduğunuz gibi bu cidarlar gömleğe ilk başta sürtünmeye başlar arkadaşlar. Onun için e, bu araçta hararetten dolayı piston sarma olmuş. Bir de arkadaşlar piston kolu eğilirse pistona sarma olayı oluyor. Fakat onda da bu pim tarafında, bu pim tarafının özellikle alt bir tarafında üst tarafı gömleğe sürterekten e, piston sarma olayı gerçekleşiyor. Onda da e, piston kolu eğri olduğu için, piston kolunun merkezinde olmadığı için, bir tarafa eğri olduğu için bir tarafın üstü değer, öbür tarafında altı gömleğe sürterek çalışır ve ısınır. Isındı mı da piston e, sarma olayı gerçekleşir arkadaşlar. E, bunu da böyle bilgilendireyim. E, bir de arkadaşlar özellikle yeni çıkan Ford Transit'lerde bir arıza gerçekleşiyor arkadaşlar. E, bunda da e, piston deliniyor arkadaşlar. Piston deliniyor. E, piston deliniyor arkadaşlar. E, bunda da e, şöyle göstereyim. E, hangi pistondu o?
Evet arkadaşlar, bu pistonumuz, e, bunda da görmüş olduğunuz gibi piston karşıdan delinmiş arkadaşlar. Gördüğünüz piston oradan delinmiş ve aynı zamanda e, sekman kanalına sekman kanalına e, bir delik açılmış arkadaşlar. Buna Fordçu ustalar diyor ki e, şey olarak enjektör işemiş, onun için pistonu delmiş. Arkadaşlar enjektör işediği zaman piston bu şekilde alır. Yani komple eridir. Öyle tek noktadan tek noktadan hiçbir zaman piston delinmez arkadaşlar. Bu e, gördüğünüz gibi hem de sekman kanalını oradan patlatmış. Genelde Ford Transit'lerde bu şekilde yaşanıyor arkadaşlar bu delme olayı. Bunun sebebini de ben yani malzeme kalitesinde hata olacağını zannetmiyorum. Çünkü bu pistonları dökerken fabrika büyük bir itina ve titizlikle döktüğüne inanıyorum. Yani öyle orijinal bir malzeme bir de. Yani imalat hatası olacağını kesinlikle aklıma getirmiyorum. Benim kanaatimce arkadaşlar bu sürtünmeden dolayı oluşan kinetik, kinetik enerjinin e, statik enerjiye dönüşüp burada sürtünmeden bir elektriklenme oluştuğundan dolayı pistonu oradan aynı elektrik kaynağı değirmiş gibi e, meydana çıkmasından, yani elektriğin patlamasından dolayı, elektriğin orada birikip ve patlamasından dolayı, yani elektriğin e, zayıf olan e, yani sürtünmeden dolayı burayı etkileyip e, bunu e, bu pistona zarar verdiğine inanıyorum. Yani e, enerji birikiminden dolayı bu pistonun delindiğine inanıyorum. Bu da arkadaşlar genelde Ford Transit'lerde bir, iki, e, çok nadir üçüncü gözü bu şekilde deliyor. Onun da nedeni e, bunların topraklama şase kablosu arka tarafta. Motorun arka tarafında, şanzıman tarafında ve ön tarafta topraklama, yani şase kablosu topraklaması zayıf geldiği için sürtünmeden dolayı oluşan enerjinin, açığa çıkan enerjinin bir yerden patlak vermesi gerekiyor. Yani çok devirli araçlar olduğu için bayağı bir enerji açığa çıkıyor sürtünmeden dolayı ve bu enerjinin bir yerden boşalması gerekiyor ve bu şekilde pistonu pistonu deldiğine, delerek boşaldığına inanıyorum ben o enerjinin. Ben genelde bu şekilde gelen araçlar olursa, vardı da nitekim böyle araçlar. Ben bu araçların hepsine e, motorun ön tarafından ön tarafından o e, direksiyon pompa tarafından bir e, kalın bir şase kablosu yaparaktan motor kulağının altına, motor kulağının alt cıvatasının oralara gelecek şekilde bir yeniden topraklama şase kablosu verdim ve ya, e, arıza açmadan gelen araçlara da aynı şekilde bunu uyguladım ve e, bu şekilde gelmesi bizim araçlarımızda olmadı bir daha. Yani bir iki araçta yaşadık. Onlarda da o şekilde topraklama yoktu. Ben onları e, diğer araçlara, olmayan araçlara uyguladım ve artık böyle bir piston delme olayıyla karşılaşmadık arkadaşlar. Yani e, bu da e, bana kalırsa enerji birikiminden dolayı oluşan bir piston e, zedelenmesi olarak görüyorum bunu. Yani bunları biz e, detaylı sebep sonuç ilişkisine varmamız lazım ki aynı hatayı tekrar aynı hataya tekrar bulaşmayalım, aynı arızayı tekrar yaşamayalım diye e, önce inceleyip sonradan e, önce arızanın kaynağını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu hemen e, enjektör işemiş, bilmem ne yapmış diye bunu kestirip atmamak gerek arkadaşlar. E, önce kaynağını bulacağız arızanın. Ondan sonra tedaviye geçeceğiz arkadaşlar. Yani bu da bir size bir bilgi olarak ben yani şase kablosu bağlamanın Ford Transit'lere bir zararı olmuyor arkadaşlar. Bunu bilin istedim. Ama ben faydasını gördüm diyebilirim. Birçok aracımız bu şekilde kurtuldu. Yani şey olaraktan tekrar pistonun bu şekilde delinmesinden. Ama bir iki aracımızda yaşadım. Araçlar yeniydi, hatta yüz yüz elli bin kilometrede bu pozisyona geldiğini gördüm. Yani bir enerji birikmesinin patlaması sonucunda pistonların delindiğine inanıyorum ben. Bilmiyorum, sizin de yorumlarınızı beklerim. Ee, ama malzeme döküm kalitesi olacağını zannetmiyorum. Enjektör işeyeceğini de zan işemiş, yani enjektörün de deldiğine inanmıyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir bilgilendirme videosu hazırladım pistonlar hakkında. Ee, umarım beğenirsiniz. Belki bir faydası olur. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.